8. Pekin Paris Klasik Otomobil Rallisi'nde ülkemizi başarıyla temsil eden Ali Eriç ve Alican Eriç Süper Spor'un konuğu. Pekin Paris Klasik Otomobil Rallisi'nde 14.500 kilometre yol yaptılar. Konuğumuz Ali Eriç ve Alican Eriç. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Bu fikir nasıl doğdu?
İlk defa ben Pekin-Paris Rallisi'nden 2010 yılında bu rally serisine ilk katılan ilk Türk ekibi Ahmet Öngün, Erdal Tokcan'ın katıldığı rally sırasında bilgi sahibi oldum. Rally'yi takip ettim. Çok heyecanlandım. Ben biraz böyle macera gezilerine ve sporlarına çok meraklı bir insanım. Bu rally'yi öğrendikten sonra bu rally'ye bir şekilde bir yerinden, bir tarafından katılmamız gerektiği kanısına vardım. 2019 yılı sonu 2020 yılının başında Hero Era'nın, bu rally'yi düzenleyen İngiliz organizasyon kuruluşu Hero Era'nın 2022'de rotası yine Türkiye'den geçecek 8.sini düzenleyeceğini öğrendim. Ve bu şekilde 2022'de düzenlenecek 8. Pekin-Paris Rallisi için ilk adımı atmış olduk. Rally önce pandemi nedeniyle, daha sonra da Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle önce bir sene, daha sonra bir sene daha ertelendi ve 2024 yılında gerçekleşeceği kesinleştiğinde biz de listede yerimizi almıştık. Bizim için çok önemliydi bu. Türkiye için çok önemliydi. Çünkü bir Türk tasarımı ve üretimi bir araçla katılacaktık yarışa. Bir Anadolu STC 16 ile katılacaktık.
Otomobilin hazırlanış süreci nasıl başladı?
Otomobili 2020'de bu yarışa katılmaya karar verdiğimizde önce otomobile karar verdik. Yani bir STC 16 olmasına, bir Anadolu STC 16 olmasına karar verdik. Bunun arayışına girdik. Bu bildiğim Ahmet Öngün de, yani ilk defa bu Pekin-Paris Rallisi'ne katılan Türk ekibinin üyesi Ahmet Öngün'de bir şey vardı. Elinde bir STC 16 olduğunu hatırlıyordum. Onu aradım. O sattığını söyledi. Fakat Serdar Bostancı'da birkaç tane Anadolu STC 16 olduğunu ve bunlardan bir tanesini bu iş için belki bana verebileceğini, satabileceğini söyledi. Bu şekilde biz Serdar Bostancı ile tanıştık. Yani telefon ettim, kendimi tanıttım ve o da çok heyecan duydu böyle bir şeyden. Ve elinde bir STC 16 olduğunu ve bunu bu iş için ayırabileceğini söyledi. Aşağı yukarı işte o telefon görüşmemizden 1-2 ay sonra kendisiyle karşılıklı bir toplantı yaptıktan sonra STC 16'nın hazırlık süreci başladı.
Baba oğul birlikte start aldınız.
Doğru.
<laughs> Pilot olarak Alican, seni dinlemek isterim. Senin duyguların nedir?
Ya benim için aslında Anadolu başlarda çok bilmediğim, çok bu tarz performans gösterebileceğine inanmadığım bir otomobildi. Ve STC-16'yı da aslında babam sayesinde öğrendim. Fakat biz bu yarış ertelendiği için çok fazla test yapma şansı elde ettik. Aynı zamanda Slovenya'da da başka bir maratona katıldık, 6 günlük. Oradaki performansını gördükten sonra aslında yarış beni çok daha fazla heyecanlandırmaya başladı ve ben bunu kullanırken açıkçası bir bütün hissediyorum. Yani sanki vücudumun bir parçasıymış gibi hissediyorum. Çok keyifli.
Uzun bir yolculuk, 14.500 kilometre,
Doğru. Doğru. Ve 37 gün.
<laughs> 37 gün, 9 ülke.
Evet.
Bu konuda neler paylaşırsınız?
Şöyle, tabii aslında beni en çok heyecanlandıran iki kıtayı aşarak gerçekleştirilen bir yarış olması ve mesafenin oldukça uzun olması, 14.500 kilometre gibi uzun bir mesafeyi kat edecek olmamız ve birçok ülkeyi geçecek olmamız, bu esas beni en çok heyecanlandıran kısmıydı bu yarışın. Pekin'den başlayacaktı. Pekin, daha doğrusu Çin benim için bir bilinmezlik ülkesi. Hiç gitme fırsatım olmadı Çin'e, olmamıştı daha önce. Orada kendimize ait bir araç kullanıyor olmak da ayrıca beni çok heyecanlandırıyordu. Asya bölümü, özellikle Asya bölümü yarışın tabii en zorlu ve en zor güzergahların olduğu, gerek normal etaplarda gerekse özel etaplarda en zor bölümlerin olduğu kısmıydı yarışın. Orası çok önemliydi benim için. Türkiye'ye kadar olan kısmı yani.
Yaptık ama yani 37 gün ufak tefek problemler yaşadık.
Bunu sormak isterim. Teknik sorunlar yaşadınız mı?
Evet.
Zorlayıcı hava şartları, yol şartları, bunlar nasıl etkiledi sizi?
Hava şartları bakımından çok fazla bir zorluk yaşamadık aslında. Yani işte Çin'de ve Kazakistan'ın büyük kısmında hava sıcaklığının çok yüksek olması nedeniyle tabii zorlandığımızı söyleyebilirim. Gobi Çölü'nü geçerken özellikle 40 derecelerin üzerinde sıcaklıklar yaşadık. Ancak onun dışında hava şartları açısından bir problemimiz olmadı gerçekte. Arabayla ilgili bir takım ufak tefek problemler yaşadık tabii. Ama hepsini bir şekilde aştık. Yani yerel imkanlarla, orada bulunduğumuz bölgede, ülkedeki imkanlarla onları çözdük. Ve sonuçta benim için hedef kazasız belasız Fransa'ya, Paris'e ulaşabilmekti 37 gün sonunda. Bunu başarmayı hedeflemiştim ve bu hedefe ulaştık.
İlk kez pilot koltuğuna oturdunuz değil mi?
Yok. 3-4 senedir pilot koltuğunda başka arabalarda oturuyorum.
Peki pilot, kopilot uyumu nasıldı baba oğlu olarak?
Ya bence iyiydi ya.
Böyle bir güzergahta.
Ya biz daha önceden tartışmışlığımız var böyle pilot kopilotluk yaparken. Fakat bunu bilerek hareket ettik. Birkaç sene öncesinden bunu konuşuyorduk zaten. Hani böyle bir yarışa beraber kalkışacaksak buna göre önlem almamız gerekiyor. Psikolojik ve fiziksel bazı destekler aldık öncesinde. Ya ben psikoloğa gittim ve yararını da gördüm açıkçası. Babam da aynı şekilde ve bir anlaşma yaptık. Yolda eğer böyle bir hani anlaşmazlık durumu olursa el sıkışacağız veya sarılacağız, bir şekilde unutacağız, gideceğiz şeklinde. Çünkü yani bir gün anlaşamadık, ertesi gün küs başlayamayız yarışa. O yüzden her gün beraberdik.
Böyle bir otomobille start almak eminim çok heyecan verici olmuştur sizin açınızdan.
Tabii yani öncelikle demin de dediğim gibi Türkiye'den geçecek bir güzergahta bir Türk araba, Türk üretimi ama ondan da önce Türk tasarımı olan bir araba kullanmaktı hedef. STC 16 Türkiye'de gerçekten tasarlanmış ve üretilmiş bir araç. Şimdiye kadar bunun başka bir örneği de, yani seri üretim anlamında bir başka örneği de yok. Dolayısıyla böyle bir araçla katılıyor olmak çok bizim açımızdan çok gurur verici bir olaydı. Bir de 176 adet toplam üretilmiş bir aracı dünyaya tanıtmak bizim için çok önemliydi.
Peki diğer katılımcıların kullandıkları otomobillerle hiç kıyaslama imkanı bulabildiniz mi? Onların da böyle farklı hikayeleri var mıydı?
Valla tabii yani en eskisi 1914 model olan işte 1975 zaten yaş sınırıydı. En genç araç 1975 model olabiliyordu. Bunlarla kıyaslama imkanı tabii olamıyor çünkü hepsi değişik vasıflarda, değişik özelliklerde araçlar. Hem yaş kategorisi vardı hem de motor hacmi kategorisi vardı. Ama bizim arabamız bizimle aynı kategoride olan diğer araçlara göre oldukça iyiydi aslında. Yani herkes az çok problem yaşadı. Biz yine bu diğer problem yaşayan araçlar içerisinde en şanslılarından biriydik.
Günde ortalama kaç kilometre yol kat ettiniz?
Valla o değişiyordu. Ortalama 400-450 kilometre civarında yol kat ediyorduk. Yanılmıyorsam 642 kilometreydi en uzun yolumuz.
Evet, doğru.
Kazakistan'ın ilk başlarında bir şeyde, bir günde 642 kilometre yaptık. Yorucu bir etaptı o. Ama 350 kilometrenin altına da pek düşmüyordu açıkçası. Ortalama 450 kilometre diyebiliriz günlük ortalama yaptığımız mesafe.
Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için, bu keyifli güzel sohbet için çok teşekkürler.
Rica ederim. Rica ederiz. Sağ olun.
Pekin Paris Klasik Otomobil Rallisi için harika bir otomobil hazırladınız Serdar Bostancı.
Sağ olun, teşekkür ederim Yelda Hanım. Anadolu'nun benim gönlümdeki yeri hakikaten çok farklı. Aslında Türkiye otomotiv sanayindeki yeri de çok önemli, çok değerli. Benim de 10 yaşıma gidiyoruz. 1968 senesinde rahmetli Renç Koçi Bey ile Demir Bükey'in K501 plakalı A1 Anadolu'la kazandıkları Türkiye'de ilk yapılan resmi ralliye kadar gidiyor serüven aslında. Ben o günden beri bir Anadolu aşığı olarak hayatımı devam ettiriyorum. Daha sonraki senelerde aktif sporculuğa başladıktan sonra Anadolu kullanma şansına nail oldum. Hem Anadolu A1 hem Anadolu STC. Ama Anadolu'la ilgili hayallerimi gerçekten tam manasıyla gerçekleştirmem 2010 yılına denk geliyor. A1 Anadolu'da 2010 yılındaki hazırladığımız, 2,5 senede hazırladığımız A1 Anadolu'da Ahmet Öngün'le Erdal Tokcan'ın Pekin Paris Rallisi'ndeki başarısına gidiyoruz. Ondan sonraki etap A1 yerine Anadolu STC ile bu işi yapmaktı. Aslında çok hayallerimi süslüyordu. Çünkü Anadolu STC bambaşka bir dayanağı var. Gerçekten Türkiye'de üretilmiş, Türkiye'de geliştirilmiş, her parçasıyla birlikte Türkiye'de üretilmiş ilk ve tek Türk malı yarış otomobili. Otomobil aslında. Onu biz yarış otomobili versiyonunu hazırladık. Tabii ki 2010 senesindeki yaşadıklarımızdan ki çok başarılı bir yarıştı. Ahmet abiyle Erdal abi genel klasman ikincisi olarak bitirdiler. 104 otomobilin arasında. Yine 37 günlük 17.000 kilometrelik bir yarıştı. Ama biz oradan yine de çok ders çıkarttık. Neleri nasıl yapmamız gerektiği dersini çıkarttık. Sonra aradan bir 10 sene geçtikten sonra 2020 yılının içerisinde Ali Eriş'ten bana yine STC ile, Anadolu STC ile bir Pekin Paris Rallisi yapmak istediklerini, bu konuda bizden teknik destek alıp alamayacakları sorusu geldi. Tabii benim için bütün kapılar açıldı. Çok mutlu oldum. 1,5 sene boyunca aracı hazırladık. Aslında yarış 2022 yılında yapılıyordu. Ama pandemiden ve Ukrayna Savaşı'ndan dolayı organizasyon önce bir sene sonra bir sene daha erteledi. Bu zamanı çok iyi kullandık. Otomobille sürekli testler yaptık. Türkiye'de zannediyorum 3-4 ayrı test yaptık. Onunla da yetinmedik. Geçen yaz içerisinde Avrupa Klasik Maratonu vardı. Avrupa Klasik Maratonu'nda bu otomobili yarıştırdık. Orada da 3000-4000 kilometrelik bir yarıştı. Orada da sıfır problemle yarıştı. Tabii ki hazırlık çok önemli. Bizim çok klasik bir sözümüz vardır. Hazırlıkta başarısız olan bir ekip başarısızlığa hazırlanıyor demektir diye bir sözümüz vardır. Çok önemlidir. Hazırlıklar çok iyi olmuş demekti. Bunun sonucunda da 2024 Pekin Paris Rallisi'nin finişine STC'nin varmış olması, Pekin'den aldığı startı Paris'te noktalaması bizim için gerçekten paha biçilmez.
Otomobil, ralli otomobili olarak nasıl hazırlandı? Neler değişti?
Şimdi bu rallinin, Pekin Paris Rallisi'nin aslında teknik olarak da çok katı kuralları var. Biliyorsunuz bu otomobil 1973 senesinin üretimi ve 1973 senesinde fabrikadan çıktığı şekilde ancak geliştirmeleri, takviyeleri, modifikasyonları yapılabiliyor. Yani aynı süspansiyon sistemi, aynı şasi, aynı kep, aynı frenler. Mesela en basiti, yani günümüzde çok iptidai kalan arka tekerleklerdeki kampana frenleri, işte en ufak yarış otomobilinde bile disklere çevrildiği halde bu otomobilde kurallara göre bunu bırakmak zorundayız. Bütün yürüyen aksamı 1973 senesindeki gibi onun geliştirilmiş, takviye edilmiş hali. Sadece tek bir değişiklik. Bu aracın üzerinde 1600 santimetre küp motor vardı. Biz organizasyondan 2010'daki aldığımız derslere de göre, çünkü orada da 1600 santimetre küp motorla yarışıyorduk ve çok güçsüz kalıyordu. Yani rakiplerimiz 2010'da mesela 2010'daki yarışı kazanan otomobil V8 6.6 litre motorlu bir V8 otomobildi. Biz sadece 6.6 litrelik bir aracı 1.6 litrelik bir motoru olan araçta ikinci olarak bitirdik. Organizasyondan 2 litre motor takma izni istedik. Onlar da o dönemin motoru olmak kaydı şartıyla yine Pinto motor denilen, OHC motor denilen 1970'lerde üretilmiş motoru araca taktık. Geri kalan dediğim gibi bütün yürüyen aksamı tamamen 73'te üretilen Anadolu'nun aynısıydı. Ama tabii geliştirildi, testler yapıldı, ayarlar yapıldı ve problemsiz olarak yarışı bitirdik. Bundan da hem gurur hem de mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Serdar Bey. Bu keyifli sohbet için.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Motor sporları ve otomobil dünyasını anlatan Süper Spor'da zaferleri birlikte kutlayacağız. Haftaya aynı gün ve saatte tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.